Üçüncü hafta hamileliğin en heyecan verici dönemlerinden biridir. Bu hafta hamilelik testi yapmak için en uygun zamanlardan biri. İdrarınızda insan koryonik gonadotropin yani HCG hormonunun varlığını tespit eden testler, döneminizi kaçırmadan 5 gün önce bile hamileliği belirleyebilir. Ancak en doğru sonuçlar için döneminizin kaçırıldığı ilk güne kadar beklemek önerilir. Erken test yapmak, yanlış negatif sonuçlara veya belirsiz çizgilere yol açabilir. İmplantasyon, bu haftanın bir diğer önemli olayıdır. Gelişmekte olan blastosist, fallop tüplerinden aşağı inerek rahminizin iç yüzeyine yerleşmeye başlar. Bu süreçte kadınların yaklaşık %15 ila 25'i implantasyon kanaması yaşayabilir. Ayrıca implantasyon krampları da hissedilebilir. Erken gebelik belirtileri de bu hafta kendini gösterebilir. Bazı kadınlar şişkinlik, kramp veya lekelenme gibi belirtiler fark edebilir. Göğüsler hassaslaşabilir ve yüksek koku alma duyusu gibi erken hamilelik belirtileri ortaya çıkabilir. Eğer çevrenizdeki kokular size farklı geliyorsa, bu durum hormonlarınızdaki artıştan kaynaklanıyor olabilir. Bebeğinizin gelişimi açısından bakıldığında hücreler hızla çoğalmaya başlar. Bu hücrelerden ortadakiler embriyo olacak, dışarıdakiler ise plasenta haline gelecektir. Bebeğiniz, rahim duvarınızdaki kan damarlarına bağlanan mikroskobik tüneller aracılığıyla oksijen ve besin alır. Plasenta ilk trimesterin sonunda bu görevi tamamen üstlenecektir. Bu hafta bebeğiniz henüz birkaç yüz hücreden oluşan küçük bir top gibidir. Ancak her biri büyük bir potansiyele sahiptir.